Dubai çikolatası. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Çabuk. Of, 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 of.
Oo. Oo. Gerçek fikrimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Hiç beğenmedim. Ben de beğenmedim. Şekerin çıkmasın. Afiyet olsun.
Çok güzeldi.
Herkesin o ballandıra ballandıra yediği Dubai, çikolatasını
Dubai çikolatasını deniyoruz. Oo, kokusuna bak.
Öptün mü çikolatayı?
Abarttığınız kadar var mı bakalım?
Bayağı da ağır bir çikolata bu arada.
Fiyatını bir söyler misin?
İki tanesine bin lira verdim.
Ne oluyor lan?
Ay şimdi dokusana ne kadar ağır bir çikolata.
beş kilo. Oo, A S M R. Ulan diyet miyet gitti ha. Normal çikolata. Yeşil tatlı. Ona benziyor aynı.
Çok iyi.
Çok iyi de beş yüz lira etmez. beş yüz liraya çikolata şelalesi yaparım vallahi ben.
Bayıldım.
Buralar boya mı acaba?
Bilmiyorum ki. Ben bu çikolatayı bitiririm yani. Baymıyor çünkü.
Beni baydı.
Eğer bir MasterChef arkadaşınız varsa.
En iyi Dubai çikolatasını o yapar.
Çok <laughs> Ayrı ayrı mı kıracağız?
Çok heyecanlı. Bence öyle.
Ama ooo, bu ne?
Eridi.
Çok iyi.
Wow. Abi. <laughs> Çok iyi.
Çok güzel.
Tahinin tadı nasıl?
Ben tahin çok severim zaten. Tahinle Antep fıstığı bu kadar mı yakışır?
Abi çok iyi tadı. Ben bunu bitiririm bu arada.
Peki neden böyle bir şeyin akımı gelişti? Hani bu çikolataları hayvani bir şekilde yemek.
Abi çikolata bambaşka bir şey bu.
Gerçekten çok iyi yani.
Bu kadar Tadın iyi olduğunu bilmiyordum. İyi ki keşfetimizi bayağı meşgul etmiş bu.
Popüler olmayı bu da gerçekten çok hak ediyormuş. Rezalet bir cümle kurdum
<laughs> Bence okeydi.
Okey miydi? Ki ben Antep fıstığı sevmem, ona rağmen.
Öyle mi?
Evet, mahvoldum.
Çok başka bir şey.
Çok iyiydi.
Yorumlara istediğiniz çikolata birleşimlerini yazın. Biz de onu deneyelim.
Ben Tuna derim.
<laughs>
Çok şanslıyım, ben de iyiyim.
Aha Dubai çikolata.
Bak böyle yapacaksın.
Beyaz Dubai çikolatası deniyoruz. İlk defa yiyeceğim, o kadar merak ediyorum ki.
Ben de ilk defa sanki her gün yiyormuşum gibi. <laughs> Aşırı derecede merak ediyorum.
Kırıyorum.
Görüntü inanılmaz. Bak. Hani.
Bu ne? Bu Bambaşka bir boyut.
Bu nasıl bir şey? Bak doyamam ben buna. Her gün yiyebilirim.
Her gün yenir. Kaç puan veriyorsun?
dokuz veririm.
Benim için de bu on Dubai çikolatasıyla aynı değerde.
Şaka mı? Yetiştim. Aşerme günlüklerinde bugün. İşte sonunda elimde. Bu baklavalı olanı, bir de künefeli olanı var ama bu paket gelmeden önce Buse bana onu göndermişti. Künefelisini deneyip bayıldım. O yüzden sıra baklava. Bölündü bile, bölündü bile, bölündü bile. Hayır. Şaka mı? Oha. Hmm. Ah. Böyle bir şey yok. Hmm. Ben zaten tam bir çikolata manyağıyım. Aynı zamanda baklava manyağıyım. Tatlı çok severim. Ağır da hissettim ve bayıldım. Çok güzel. Gerçekten insanların abarttığını düşünüyordum. Çok lezzetliymiş. Ya eşim tatlıyla arası iyi olan veya çikolata seven bir insan değil. Ona rağmen çok hafif buldu ve bayağı bir birlikte yedik. Yine hiç tatmadığım bir şeyi aşerip aşırı beğendim. Siz denediniz mi? Evde de yapılıyor. Yaptınız mı? Nasıl buldunuz?